Günde en aşağı 100 kişi arıyor. iCloud kaldırma yapıyor musunuz? Tabletler evet, şu anda yapıyoruz. Sıkıntı yok ama telefonları yaptığımızda şebekesiz olarak iCloud kaldırma yapılıyor. Ondan dolayı telefonlara çok tavsiye etmiyoruz. Eğer ki tablet niyetine kullanacaksınız telefonu, şebekesiz olarak bypass yapılır. Tekrar sıfırlama olmuyor. Direkt bypass yapıyoruz. O şekilde yolluyoruz. iCloud bypass işlemi başarılı. Tabletler dahil hepsi açılıyor. Dediğim gibi tekrar tekrar sormayın. Mobil cihazlarda şebekesiz bypass bu işlem. O yüzden sadece tablet niyetinde kullanabilirsiniz. Şu an için şebekeli bypass yok. Telefonu sıfırlarsanız tekrar iCloud geri gelir. Uygun bir fiyatta bu işlemi yapıyoruz. Evet, tabletimizde de iCloud mevcut. Şöyle göstereyim. Bu iCloud'u da kaldıracağız. Aslında bypass yapacağız. Tableti kullanabilmek için. Gördüğünüz gibi sahibine kilitlendi yazısını. Şimdi birazdan bypass'ını yapacağız. Tableti normal iCloud kurup kullanabileceksiniz. Oyun oynayabileceksiniz. Veya çocuklar ders çalışabilecek.
Evet, bu cihazları da kaldırmış olduk. Sıfırladıktan sonra tekrar iCloud geri gelebilir.
Müşterimize hayırlı olsun. Cihazımızda iCloud bypass yapıldı. İçine yeni bir iCloud kurup kullanabilecek artık.